Diş hekimliği sektöründe yirmi beş yıl aşkın tecrübeye sahip diş hekimleri tarafından iki bin altı yılında kurulan hospitadent Dental Grup, "Biz gülümsetmeyi seviyoruz" sloganıyla yola çıktı. Hospitadent Dental Grup, ağız ve diş sağlığının öneminin bilincinde, hasta memnuniyet ilkesini benimsemiş güler yüzlü ve tecrübeli personeli, konusunda uzman güçlü hekim kadrosu, son teknolojiye sahip donanımlı hastaneleriyle dünya standartlarında ağız ve diş sağlığı hizmetleri vermektedir. iki bin altı yılında açılan Bağcılar hospitadent, iki bin metrekarelik bir alanda modern diş tedavi üniteleri ve donanımlı ameliyathanesiyle yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedir. iki bin sekiz yılında hizmete giren Fatih hospitadent, yedi yüz elli metrekarelik bir alanda modern diş tedavi üniteleriyle ağız ve diş sağlığı polikliniği olarak yedi gün yirmi dört saat hizmet sunmaktadır. Güneşli Aksa Tıp Merkezi iki bin metrekarelik bir alanda genel tıbbi birimlerin yanı sıra modern diş tedavi üniteleriyle diş hekimliğinin tüm branşlarında hizmet vermektedir. iki bin dokuz yılında hizmete açılan Çamlıca hospitadent, bin iki yüz elli metrekareye sahip binasında modern diş tedavi üniteleri ve tam donanımlı ameliyathanesiyle yedi gün yirmi dört saat hizmet sunmaktadır. iki bin on bir yılının başında bin sekiz yüz metrekareye sahip binasında hizmet vermeye başlayan Pendik hospitadent, modern diş tedavi üniteleri ve tam donanımlı ameliyathanesiyle yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedir. iki bin on bir yılının sonunda hizmet hayatına başlayan Mecidiyeköy hospitadent, modern diş tedavi üniteleri ve tam donanımlı ameliyathanesiyle toplam üç bin metrekarelik bir alanda kurulmuş olup yedi gün yirmi dört saat hizmet sunmaktadır. iki bin on iki yılında açılan Bakırköy hospitadent, bin yedi yüz elli metrekareye sahip binasında modern diş tedavi üniteleriyle yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedir. Ve iki bin on iki yılında uzman teknisyen ekibiyle hastalarına daha iyi hizmet vermek adına kendi laboratuvarını kurmuştur. Hospitadent laboratuvarlarında üretilen protezler altı yıl garantilidir. Bugün hospitadent, Türkiye ve Avrupa'da toplam sekiz şube, on beş bin metrekare kapalı alan, yüzü aşkın ünite, dört ameliyathane, iki yüz hekim, dört yüz sağlık personeliyle hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın en büyük diş sağlık grubudur.
Hospitadent bugüne kadar dental sağlık turizmi kapsamında altmış bin yabancı hastaya hizmet vermiş, elli bin adet ömür boyu garantili implant uygulaması yapmıştır. Türkiye'de ve Avrupa'da hızla büyüyen hospitadent Dental Grup, yedi yılda bir milyondan fazla hastayı gülümsetmiş olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Hospitadent ailesi olarak sunduğumuz hizmetler: hastanın röntgeninin çekildiği dental radyoloji kliniği, hastanın ilk muayenesinin ve konsültasyonunun yapıldığı oral diagnoz, protez kliniği, İmplantoloji kliniği, beyazlatma, endodonti kliniği, periodontoloji kliniği, pedodonti kliniği, ortodonti kliniği, ağız kokusu kliniği, dental lazer kliniği, akupunktur kliniği, tam donanımlı ameliyathanemiz.